Biraz sonra yeni bir gün doğacak. Taktik ve genel planlama odasında pilotlar son bilgileri alıyorlar. Her yıl heyecanla beklenen üç uzun güne başlamak için. İşte beklenen saat geldi. Renault pilotları çetin rallideki sıralarını aldılar. Artık söz bitti ve zafere doğru giden yol başladı. Sardı Renault'lar tozlu çetin Anadolu yollarını. Geçirip pençelerini kavşaklara, ok gibi atıldılar güvenle, inançla.